Trabzon Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Şükrü Güngör Köleoğlu ile beraberiz. İyi günler başkanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Ee, başkanım, bölgenin en önemli üretimleri çay ve fındık üzerine. Bize geçmişle karşılaştırmalı olarak üretim hakkında bir bilgi verebilir misiniz? Daha önceden fındık ve çay üretimi neydi, şimdi ne kadar?
Fındık üretimi Türkiye'de arazi olarak altı yüz otuz bin hektar olarak gösterilen arazi aslında yedi yüz bin hektarın üzerinde. Son on yıl ortalaması alınırsa altı yüz altı yüz elli bin ton civarında fındık oluyor. Çay da Türkiye'nin ürettiği bir milyon, bir milyon iki yüz bin yaprak olarak yaş çay. Bundan da elde edilen çay miktarı iki yüz iki yüz yirmi bin ton civarında. Çay olarak yani Türkiye'nin zaten tükettiği çay miktarı da aynı o kadar. Çayda yani bir üretim fazlalığı falan olmuyor. Yalnız çaydaki problem kaçak çayın fazla olması.
Olması değil mi? Çok var hakikaten.
Evet. Bir de Türkiye'deki maliyetlerin fazla olması dolayısıyla mesela biz kendi çayımızı Avrupa'da satamıyoruz. Mesela Avrupa'daki fındık şey çay fiyatları bir dolardan üç dolar civarında. Oysa bizim buradaki fabrikaların maliyeti aynı parada. Ve o zaman çayı biz dışarıya satamıyoruz.
İç piyasada fazlalık oluyor zamanla.
İç piyasada bu sefer fiyat fazla olduğu için kaçak çay olayı da çok fazla oluyor. İşte Rize Ticaret Borsası başta olmak üzere bu çayla ilgili bazı yasaların çıkması için bazı çalışmalar var.
Ben hatırlıyorum çocukluğumda annemler, işte rahmetli babaannemler iki üç tane çayı, işte kaçak çay, yerli çay, iki üç tane çayı karıştırırlardı.
İnşallah iyi olur. Evet.
Böyle çaylar yapılırdı.
Ama sağlık açısından, sağlık açısından hiçbir katkı maddesi olmadan yapılan sadece Türk çayı.
Yani hala da süregelen bir şey esasında. Evet.
Diğer çaylar gibi değil.
Onu bilinmediği için tabii hala karıştırılıyordu, haklısınız.
Evet.
Peki başkanım, borsanın ilk kurulduğu günden bugüne kadar gelen süreçte etkinliğini kaybeden ürünler var mı?
Şöyle bin dokuz yüz yirmi altı yılında bizim borsamız kurulmuş. bin dokuz yüz yirmi altıdan bin dokuz yüz altmış yılına kadar olan zaman içerisinde mesela bugün fındık, çay, hububat, e, süt mamulleri falan borsamızda tescil oluyor. Bundan evvela altmışlı yıllardan evvela e, fasulye ihraç ediyorduk, yumurta ihraç ediyorduk. Bunun için e, Gümüşhane'den, Erzurum'dan ürünü olanlar getiriyor borsaya. Borsadan bunların pazarlaması yapıp dışarıya satılıyordu. Ama bugün borsanın işlevi içerisinde yumurta yok, fasulye de yok. Onlar şey olur. Şimdi sadece ağırlıklı olarak ağırlıklı olarak şeye fındık ve çay var.
Fasulyeniz tattık esasında, değişik bir fasulye. Fındık ve çay var. Peki başkanım, borsanızın öncülüğünde fındıkta lisanslı depoculuk ve ürün borsacılığı çalışmaları var. Konularla ilgili bilgi alabilir miyiz? Ne aşamada?
Şimdi son üç senedir fındık rekoltesi az olduğu için hiçbir problem olmuyor. Türkiye ürettiği kadarını satıyor. Ama bundan dört sene, beş sene evvela dokuz yüz bin ton civarında fındık rekoltesi vardı. İşte o zaman problem oluyordu. Hani dünyanın tüketemeyecek olduğu kadar fındık.
Fındık alıyor.
E bunun için ileriyi görerek diyoruz ki lisanslı depoculuk ve ürün borsacılığı başlasın. Yani üretici fındığını topladığı zaman kurutup satacak duruma getirdiği zaman borsaya getirip satsın.
Borsaya götürsün.
Orada kilosu, randımanı falan tespit edilecek. Üreticiye sadece bir eski tasarruf bonoları gibi kağıt verilecek. Ondan sonra üretici fındık fiyatını takip eder. İstediği zaman sadece kağıtını satacak. Yani ürününü taşıyıp oradan oraya tüccara getirip satmasına gerek olmayacak.
Evet. Ürününü getirmiş olacak önceden.
Tabii. Aynı zamanda o kartından beraber, kağıtından beraber bankadan kredi alabilir. Her şeyi yapabilir. Ve fındığının bozulma ihtimali de olmayacak. Bu yapılan depolar, bu yapılan depolar fındığı en az üç yıl aynı şekilde, yani rutubeti, asiti, her şeyi aynı kalabilecek şekilde yapılacak olan depolar.
Güven altında olacak. Koruyabiliyor.
Bununla ilgili Odalar Borsalar Birliği ile görüşmelerimizde bize yani nasıl yapabiliriz, maliyeti nasıl olur falan diye bir görev verdiler. Biz de üniversitedeki hocalarla beraber araştırdık. Bir proje falan çizdirdik. Odalar Borsalar Birliği'ne yolladık. Artık onlar da inceliyorlar. Tabii bu her ilde en azından yapılması lazım gelen. Yani bu lisanslı depoyu Giresun'da yaparsan ne Ordu'ya faydası olur ne Trabzon'a olur. Fındık yetişen her ilde yapılması lazım.
Her ilde olması lazım. Herhalde iki bin on ikide bir sonuç elde edilir gibi.
İnşallah yani bir ufak adımlar da atılsa o da üretici için bir şeydir.
Umut kaynağıdır.
Umut kaynağı.
Peki başkanım, biz misafir ettiniz. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Çok mersi.
<laughs>